Nümayişlerin etrafında olup onlara liderlik edip hem de ondan sonra burada nümayiş var, e, gerginlik var, niye ilgilenmiyorsunuz? Biz bilgilenmek isteyen herkesi bilgilendiriyoruz. Daha evvel de defalarca bilgilendirdik. Ben o bölgedeki muhtarlarla şimdiye kadar sayısız toplantı yaptım. Daha öncesinde de yaptım. Ondan önceki süreçlerde de yaptım. Ama bu konuşuldukça daha sağlıklı bir yere varan bir tartışma değil. Çünkü en basitinden mevzu şöyle. Bir binanın bile önüne çöp bidonu koyduğunuzda insanlar o çöp bidonunun kendi binasının önüne konmasını istemiyorlar. Ben Kandıra'daki arkadaşlarımızı anlıyorum. Oradaki muhtarlarımızı anlıyorum. Onlarla yaptığım bütün toplantılarda diyorum ki değerli muhtarlarım, ben sizin buna evet deme ihtimalinizin olmadığını biliyorum. Su, toprak, hava, doğa, insan gibi bütün eleştirileri ortadan kaldırdığımızı şu kağıdın beyaz olduğunu gördüğünüz gibi size göstersem de evet diyemeyeceksiniz. Demeyecekler. Bunu kentin neresinde yaparsanız yapın demeyecekler. Burası böyle. Bırakın bu işin uzmanları ÇED sürecinde değerlendirsin ve onların değerlendirmelerine teslim olalım. Konunun uzmanları baksın. Dolayısıyla ilave tartışma yaratacak e, konulara da girmeyeceğim. Diğer bir husus, Nazım arkadaşımızın dediği Ali Kahya'da başka bir lot yapmayacak mısınız? Ben bunu uzunca bir zamandır söylüyorum. Lotlar kapatılacak mı? Evet, bir arıtma tesisi, bertaraf tesisi yaptığımızda o lotlar kapatılacak. Eğer arıtma tesisi yapılamazsa orada yeni lot yapılacak bir yer yok. Şehrin başka yerlerinde başka lotlar yapmamız gerekir ki bu lot yapımı e, bertaraf tesisine göre ilkel bir şeydir. Yapılmaması lazım. Bu Büyükşehir Belediye Başkanı olarak benim sorumluluğum olduğu gibi bu meclis üyelerinin de sorumluluğudur. Bunu birlikte yapmalıyız. Dolayısıyla oraya lot yapma gibi hiçbir niyetimiz yoktur. Ama İzaydaş başka bir şeydir. İzaydaş tehlikeli atık yakma tesisidir. Bölgedeki problemlerin önemli bir kısmı, koku özellikle çöp depolamayla alakalıdır. İzaydaş'taki bertaraf faaliyetiyle alakalı değildir. Koruma bandıyla ilgili problem en başından beri vardır. Bugüne ait bir problem değildir. Son olarak şunu söyleyeyim. Hani yine ha niye böyle dediniz, böyle demeseydiniz falan diye söylemiyorum. Ee, Ya bakın, bu kentin, bu, bu mecliste oturan bütün arkadaşlarımız e, her noktasını aynı derecede önemserler. Birisi diğerinden daha fazla orayı önemsemez. Ali Kahya içinde, Kandıra içinde, bu şehrin diğer noktaları içinde. Ben de en az sizler kadar, ki bana göre sizlerden daha fazla e, sorumluluk sahibiyim. Bu kentin hiçbir noktasında insanlara zarar verecek bir şeyin yapılmasına müsaade etmem. Buna emin olun. Biz müsaade etsek ilgili kurumlar etmez. Dolayısıyla bırakın teknik arkadaşlar, alanındaki uzmanlar alanı değerlendirsin, şehrin bu problemini el birliğiyle çözelim. İzaydaş yapıldığı zaman şu outlet'in orada çöpleri depolanırdı İzmit'in. Düzenli depolama bile değildi, vahşi depolamaydı. Allah razı olsun o dönem Sefa Bey İzaydaş'ı yaptı. O dönemde çok tartışıldı. Hatta bizim siyasi geleneğimizin temsilcileri zamanında kendisini çok eleştirdiler. Ama o tesis olmasaydı İzaydaş'ın olduğu bölgede düzenli depolama yapacak bir yerimiz de olmayacaktı. Dolayısıyla e, çok daha vahşi, çok daha kötü bir durumla yüz yüze gelinecekti. Bu tartışma da öyle bir tartışma. Şehrin, şehrin tamamı için iyi olan e, bir şey yapmalıyız. Birlikte yapmalıyız. Bu meclis yapmalı, bu kent yapmalı. Şehrin hiçbir yerine kötü bir şey yapmamalıyız. Bu Kandıra için de böyle, Ali Kahya için de böyle. Ali Kahya ile ilgili de, Kandıra ile ilgili de herhangi bir e, art niyeti kimsenin olamaz. Benim adıma açıklama yapanlar oluyor olabilir. Benim adıma açıklama yapıyormuş gibi konuşanlar olabilir. Kimse kraldan fazla kralcılık yapmasın. Beni eleştiren, hakkımda Tahir istifa diyen arkadaşlara bile gönlüm kırgın değildir. Bu böyle biline. Zerre kadar gönül kırıklığım yoktur. Ve ben o insanları da olgunlukla, saygınlıkla karşılıyorum. O tesis önümüzdeki süreçte teknik ekip tarafından hakkıyla değerlendirilsin. Doğruysa yapmaya devam edelim. Değilse başka bir çözüm arayışına hep birlikte girelim. Bu konuyu lütfen e, siyaset malzemesi yapmaktan uzak duralım diyeceğim. Arkadaşlar.